Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Seat'ın Haziran'ın ikinci fiyat güncellemesi hakkında olacak. Videomuza geçmeden önce kanala abone olup bol bol yorum atıp videoları beğenmeyi unutmayın. Hazırsanız videomuza geçelim. Seat Ibiza ile başlayacağız. Yeni Ibiza 1.0 Evo 80 beygirlik manuel aracımız bile 700 bin liraya çıktı. 80 bin liralık bir zam bir ay içerisinde gelmiş oldu. 1.0 Eco TSI otomatik 830 bin lira. FR 1.5 aracımız 965 bin liraya çıkmış durumda. 110 bin liralık zamlar da Ibiza'da var. Geçelim bir diğer aracımız Seat Leon'a. Leon'da 1.0 110 beygirlik Style paketli otomatik aracımız 1 milyon 60 bin liraya çıktı. 130 bin liralık zam gördük. 1.5'lik FR versiyonu 1 milyon 195 bin liradan satışta. Maalesef Leon'da da inanılmaz bir fiyat görmüş olduk. Geçelim sırada Seat Arona'ya. Seat Arona'da 1.0 Eco TSI 95 beygirlik aracımız 845 bin liraya çıktı. 100 bin liralık zama uğradı bir ay içerisinde. Otomatik şanzımanlısı 930, 985 ve 995 bin liralık FR versiyonu en pahalı Arona oluyor gördüğünüz gibi. Geçelim bir diğer aracımız yeni Seat Ateca'ya. Ateca'da 1.5 Eco TSI Experience paketli aracımız 1 milyon 340 bin liraya çıktı. Bu araçta da arkadaşlar yine 160 bin liraya yakın zam var. FR paketlisi de 1 milyon 380 bin liraya çıkmış durumda. Geçelim arkadaşlar son olarak Seat Tarraco'ya. Seat Tarraco'da ise 7 koltuklu versiyonu X Challenge paket yok. Experience 1 milyon 680, FR 1 milyon 750 bin liradan satışta. FR'a baktığımızda arkadaşlar 210 bin liralık zam var geçen aya göre. Bu inanılmaz rakam, gerçekten çok yüksek arkadaşlar. Bu fiyatlar nereye kadar böyle gidecek ben merak ediyorum. Dolar yükseliyor, fiyatlar artıyor. İnşallah ay sonu bir daha zam gelmez diyelim. Hatta ay sonu da değil, 22 Haziran diyelim ve bitirelim. Umarım keyifli, faydalı bir video olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir, bana destek vermek ve sizlere daha hızlı ulaşabilmem için abone olursanız çok mutlu oluruz. Diğer videolarımız için kanalımızı ziyaret edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Tekerinize taş değmesin.